Herkese merhaba. Daha önce Astra G için gösterge söküm ve aynı zamanda gösterge ışıklarını değiştirme videosunu çekmiştik. Fakat hani o iş biraz daha zor ve meşakkatliydi. Bunun daha basit bir yöntemini göstermeye çalışacağım bugün. Şu şekilde gördüğünüz ampullerden sipariş ettik. Yani bunun işçiliğini kendimiz yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Sadece satın aldık ve takacağız. Şimdi göstergeyi sökeceğim ve bunları takacağız. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Önce göstergenin hemen şu sağ tarafında bulunan plastiği kaldırıyoruz ve altında vida var. Diğer tarafta da aynı şekilde var. Diğer tarafı da yine aynı şekilde sökeceksiniz. İki tarafı da söktüm. Şimdi onun altındaki vidaları açacağım. Şöyle tornavida vasıtasıyla açacağım. Bu taraftaki vidayı aldım. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı da alıyorum. Her iki tarafın da vidasını söktüm. Şimdi direksiyonunuz eğer ayarlıysa daha rahat edebilmek için direksiyonu aşağı indirip sonra da geriye çekerseniz göstergenin olduğu tarafta. Şimdi yine aynı şekilde buralarda da tork vidalar var. Bunları da açmamız gerekecek. Onları da yine aynı şekilde açıyoruz. Aldım. Diğer tarafta da var. Yani toplamda bu kapağı alabilmek için 4 tane vida sökmeniz gerekecek. Ardından şöyle alabilirsiniz.
Şu şekilde alırsanız şöyle yani daha kolay alırsınız. Bunu aldık. Şimdi ardından iki tane daha vida var. Bir tane yine burada. Bir adet de burada vida var. Bunları da yine açacağız. Açıyoruz. Şimdi göstergenin hemen üstünde beyaz bir tane mandal var. Bunu çok dikkatli bir şekilde kaldırıp sola aldığınız zaman mandaldan kurtuluyor. Tabii bu işi yaparken çok dikkatli olmanız lazım. Ondan sonra gösterge gelebiliyor. Şu anda kurtardım. Göstergeyi alabilmek için şu şekilde burayı içeri alarak şöyle çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkada soketi var. Şuradaki burada ve o soketin bağlantısı burası. Bunu çıkarken çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü kolay bozulabiliyor. Evet, göstergeyi genel olarak aydınlatan 4 tane ampul var. Bunlar biri bu, diğeri bu, bir tane burada, bir tane de burada var. Bu iki tanesi de sinyal ampulleri. İsterseniz onları da değiştirebilirsiniz. Karga burnuyla şöyle çevirip alıyorsunuz. Aynı şekilde bunu da aldım. Bunu da aldım. Diğerini de aynı şekilde alıyorum. Aldım. Yakınlaş. 4 tane ampulümüzü söktük. Şimdi ben sinyalleri değiştirmeyeceğim. Şöyle sipariş ettiğimiz 4 tane ampulümüz. Bunlar. Bunları direkt kolay bir şekilde göstergemize takacağız. Aynı şekilde bunu da taktım. Tabii buraya elim yanaşmadığı için evet yanaştı. Karga burnuyla yapabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi 4 tane ampulü şimdi taktım. Geriye kalan göstergeyi aynı şekilde tekrar yerine takmak. Sökmüşken de temizleyebilirsiniz. Bu şekilde yerleştireceğiz ama önce şurayı içine sokup sağ tarafı, yani burayı yerleştirdikten sonra diğer tarafı yerleştireceğiz. O zaman böyle kolayca oturtabilirsiniz yerine. Şu an tamamen oturdu. Mandalla tekrar kapattım ve oldu. Evet, göstergeyi tekrar yerine yerleştirdik. Gösterge aydınlatmalarını. Şu an gündüz olduğu için çok net görünmeyecek ama şöyle ortalama şöyle bir renk çıkacak. Tabii gece ben bunun ayrıyeten videosunu çekip bu videoya da ekleyeceğim. Siz onu göreceksiniz zaten. Şimdi bu taktığımız ampuller LED ampul olduğu için şeye dikkat etmeniz lazım. Yönüne dikkat etmeniz lazım. Siz ampulleri taktıktan sonra göstergenin bir kısmı veya komplesi yanmazsa o ampulleri hani ters takmış olabilirsiniz. Ampulleri bir tur daha çevirip o şekilde yerleştirirseniz ampuller yanacaktır. Aldığımız plastiği de yine aynı şekilde şuradan aldım. Şuradan alacağım. Biraz da böyle eğerek, zaten esnek bir malzeme olduğu için eğebilirsiniz. Tekrar yerine oturtuyorum. Ondan sonra iki tane üstte, iki tane de sağda ve solda vida vardı. Onları yine sıkacağım. Ondan sonra işimiz bitecek.
Şimdi yaptığımız işin sonucunu görelim. Ortaya çıkan görüntü bu. Eğer doğru rengi seçerseniz sizin de beğeneceğinize neredeyse eminim. Umarım video yararlı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere.